Gördesli Şehit Makbule Hanım Doğa ve oryantiring Kampı Manisa'nın Gördes ilçesinde tamamlandı. on dokuz yirmi beş Haziran tarihleri arasında Manisa ve ilçelerinde seksen öğrencinin katılımıyla gerçekleştirilen kampa katılan çocuk ve gençler hem oryantiring sporunu yaptı hem de doğayı yakından tanıma fırsatı buldu.
Manisa Gördes'te doğa ve oryantiring kampı icra etmekteyiz. Manisa bölgesindeki e, ilçelerden gelen e, sporcularımıza e, doğayı öğretme, doğa bilincini, çevre bilincini kazandırma, bunun yanında da oryantiring branşında e, sporcu olma konusunda çalışmalarımız devam etmekte. E, bu pandemi sürecinden sonra e, yapılan ilk e, kamp, doğa kampı, e, bu anlamda önemli bir yeri var. E, sporcularımıza, gençlerimize doğada e, sağlıklı yaşamla ilgili, e, temel beceriler edinmeyle ilgili, kampçılıkla ilgili ve oryantiring sporla ilgili detaylı bilgiler veriliyor. Sadece e, oryantiring ve doğa değil, diğer spor branşlarında da günlük aktivitelerimize tenis, yüzme, e, bocce, dart, geleneksel okçuluk gibi çok çeşitli alanlarda eğitimlerimiz devam etmekte. El becerilerini geliştirici e, faaliyetler yapmaktayız. Çocuklarımızı geleceğe hazırlama noktasında e, bu tür faaliyetlerin önemi çok e, büyük. E, Milli Eğitim Bakanlığımız ve e, Gençlik Spor Bakanlığımızın e, oryantiring branşına e, verdiği değer ortada. Telafi programlarına alındı, e, hizmet içi programlarına e, alındı. Şu an e, bunun ilkini burada gerçekleştirmekteyiz. Kampımız
Gördes Kocamurtluk Mesire alanında yapılan etkinliğe Türkiye Oryantiring Federasyon Organizasyon Kurulu Başkanı Özgür Morbel, Gördes Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Halil Erden, Batman, Sakarya ve Manisa illerinden gelen eğitmenler ve öğrenciler katıldı.